Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk defa görüyorsanız ben Emine. Bugün sizlerle birlikte soru cevap videosu çekeceğim. Sonunda uzun zaman oldu. Bayağı böyle düzenli bir video atamadım maalesef ki YouTube'a. Bugün ben size bir hafta önce sanırım sormuştum Instagram üzerinden bir sorular sorar mısınız diye. Aslında bu videonun bir mukbang tarzı olmasını istiyordum ama ben öyle bir kahvaltı yaptım ki şu anda hiçbir şekilde aç değilim ve yemeyeceğim bir şey de sipariş etmek istemedim ya da yapmak istemedim. Ben şöyle deftere not aldım. Bu video başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram üzerinden de bana destek olursanız çok sevinirim. Orada da Reels videoları, I G T V videoları ya da storylerde, yani daha güncel şeylerden haberdar olabilirsiniz benimle ilgili ve bana mesaj da atabilirsiniz. Biraz gecikiyorum şu sıralar. Olabildiğince cevap vermeye çalışıyorum tüm sorularınıza. O yüzden benimle iletişime geçmeyi unutmayın lütfen. E, düşünceleriniz, fikirleriniz, sorularınız benim için çok önemli. Çok fazla uzatmayalım ve hemen videoya başlayalım. Bazı sorular birbirlerine çok benziyorlar. O soruları cevaplamayacağım. O şekilde ilerleyeceğiz. Yoksa çok fazla uzun olur. İlk sorumuz, Kore'ye dönüş ne zaman? Eşinizle Türkiye'ye gelip düğün yapmayı düşünüyor musunuz diye denmiş. Bir aksilik çıkmaz da her şey yolunda ilerlerse Kasım'ın ilk haftası ben Kore'ye gidiyorum. Biletimi de aldım zaten. Hani oraya gideceğim Kasım'ın ilk haftası ve Türkiye'ye gelip bir düğün, düğün düşünmüyoruz. E, Türkiye'de düğün yapmayı düşünmüyorum. Ben sadece belki bir kına gibi bir şey yapabilirim. Ama o da çok böyle kalabalık ve çok büyük bir yerde falan olmayacak. Tamamen ailem ve arkadaşlarımın dahil olduğu bir yer olacak ve ailem ve arkadaşlarım da çok kişi etmiyor yani. Hani o da şimdi değil zaten, hani önümüzdeki yıl içerisinde bu gerçekleşecek. Hani bu yıl öyle bir şey planlamıyoruz hiçbir şekilde. Ne zamandır Kore'de yaşıyorsun ve neden Kore'ye taşındın? Videolarına bayılıyorum demiş. Çok teşekkür ederim. Önümüzdeki Mart benim iki yılım olacak büyük ihtimal. Ya Mart ya Nisan. Yaşam şartları, iş, evlilik, sonuçta Donga da Kore'deydi. Ülkenin de getirileri çok iyi olduğu için ben de oraya gitmeyi tercih ettim. O yüzden böyle bir ortaklaşa <laughs> bir çözüm bulduk. Ama bakalım hani ilerleyen zamanlarda belki üçüncü bir ülke ya da Türkiye düşünülebilir. Aileden uzak olmak nasıl bir duygu? Aileden uzak olmak şöyle bir duygu. Günlük hayatınıza her zaman devam ediyorsunuz. Her şeyinizi yapıyorsunuz. İşte işinize gidiyorsunuz, geliyorsunuz, market alışverişinizi yapıyorsunuz, yemek hazırlıyorsunuz, yemeğinizi yiyorsunuz, temizlik yapıyorsunuz, ne bileyim bir kafeye gidip arkadaşınızla buluşuyorsunuz. Ama aile özlemi denen o şey her zaman şurada duruyor maalesef ki. O hiçbir zaman gitmiyor. O özlem, o düşünce, o stres, korku, mutluluk, hasret hepsi böyle bir araya gelmiş şuranızda duruyor. Her ne yaparsanız yapın. Ve hiçbir şekilde geçmiyor yani, benim için öyle. Sadece orada duran şeye alışıyorsunuz zamanla. Hani onun orada olması artık sizi rahatsız etmemeye başlıyor. Onlarla birlikte olmak istiyorum ama sonra diyorum ki benim burada yaşamam gereken bir hayatım var. Onlar da bana böyle söyledikleri için ee, bastırmaya çalışıyorum. Ama kötü bir duygu, <laughs> güzel bir duygu değil yani maalesef ki. Young'la nasıl tanıştınız? Donga'nın ismini birçok kişi söyleyemiyor ama Donghwa, yani ben buraya yazacağım Donga, Donga diye söyleniyor.
Hani yani düzgün söylemek zorunda değilsiniz sonuçta. Zor bir ismi var, öyle kolay bir ismi yok. Donga'yla ne, nasıl tanıştık? Donga'yla biz internet üzerinden tanıştık. Her şey sosyal medyadan, artık iş, artık para kazanma alanı bile sosyal medyadan olduğuna göre internet üzerinden yapılan bir ilişkide bir yanlış değildir bence. Benim görüş açımca böyle. Siz ne düşünüyorsunuz <laughs> bilmiyorum. Ama Donga'yla internet üzerinden tanıştık. YouTube'a başlama kararım. YouTube'a başlama kararım, bakın çok samimi söylüyorum. <laughs> Dedim ki bir, birisini gördüm, dedim ki o yaparsa ben de yaparım. Dedim. Bunu dedim. Bilmiyorum, biliyorum belki de çok kaba bir görüş olabilir. Şu anda gerçekten de yüzde yüz dürüst bir şekilde <laughs> cevap veriyorum. De, o yaparsa dedim, neden ben yapamıyorum? Ben de yaparım dedim ve yapamadım. <laughs> Yani şu anda da evet, Türkiye'ye geldim ve takipçilerim birden arttı ama ben bir, bir yılı geçkin bir süre boyunca iki bin aboneye zor ulaştım. O yüzden çok fazla düştüm, çok fazla modum düştü, yapmak istemedim. Ama etrafımdaki insanlar, o kadar şanslıyım ki bu konuda kendimi çok şanslı hissediyorum. Hayatımda kiminle karşılaşsam hep iyi kalpli birisi oldu. Kötü kalpli insanlar da gördüm ama hayatımda böyle ilk İlk çevremde olan insanların hepsi bence iyi kalpli olduğu için hani onların da destekleriyle dedim ki devam edeyim. Ondan sonra bin abone oldu. Sonra iki bin abone oldu. Türkiye'ye geldim. Şu anda on iki bin aboneyiz. İnşallah yani nicelerini de görürüz. Ailemiz çok daha fazla büyür. Ben elimden geleni yapacağım. Abla neden Güney Kore'de yaşıyorsun? Bu arada videolarım ve sen gerçekten de çok güzel demiş. Çok teşekkür ederim. Güney Kore'de neden yaşıyorum? Öncelikle zaten şu anda evliyim. Evliliğim için yaşıyorum. Ama ileride yapmak istediğim şeyler var. İşle alakalı da yapmak istediğim şeyler var. Severek takip ediyorum. Vlog videolarını çok seviyorum. Daha çok vlog çeker misin demiş birisi. Çok teşekkür ederim. Vlog daha fazla çekeceğim. Özellikle Güney Kore'de çekmek istiyorum ki merak ediyorsunuz biliyorum, bana fazla soru geliyor. İşte ne bileyim hani günlük yaşam falan diye. Hem orada birazcık daha atılgan olmaya çalışacağım ve birazcık daha böyle video çekmek için kendimi zorlayacağım, vlog çekmek için açıkçası. Şu anda en çok hangi K-pop idolünün yerinde olmak istersin? Erkek kız fark ediyor mu ya? Erkek kız fark etmiyorsa şu anda K-pop idolü diyelim. Tamam, iki taneye ayıracağım. Bir erkek, bir kız yapalım. Erkek olarak Jeon Jungkook, B T S'ten Jungkook olmak isterdim. Çünkü özendiğim birisidir kendisi. Hani işte aa çok yakışıklı, çok tatlı falan değil de kendini ilk başladığı zamanlar şu zamana kadar ne kadar geliştirdiğini gördüyseniz anlarsınız beni biraz da. Onun gibi birisi olmak isterdim açıkçası. Ama C L, belki C L olabilirdim. Hani olsaydım, çünkü hayalimdeki kadın tipi C L'e çok yakın. Ya da Jennie. Jennie olmak. Red Velvet'ta bir kız vardı. Irene mi?
O kızı da çok beğeniyorum. O kız da olmak isterdim. Hani görünüş olarak onlar olmak isterdim açıkçası. Eşinle Kore'ye gitmeden önce mi tanıştın? Bu arada sizi çok severek izliyoruz. E, evet, eşimle Kore'ye gitmeden önce tanıştım ve çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Fandom'ında olduğun gruplar var mı? Hayır, yok. Ben hiçbir zaman kendimi bir fandom'da böyle olarak göremiyorum. Çok böyle başlarında bir grubu çok fazla beğendiysem onun ilk başında derim ki ha, tamam ben ARMY'yim. Ama sonra hevesim kaçar, olan muhabbetleri görürüm ve derim ki yok ben böyle birisi <laughs> olamam derim. Çünkü biliyorsunuz fandomlarda çok fazla fandom kavgası oluyor ve bu beni çileden çıkartan tek şey. Kaç yaşındasın? Ben yirmi beş yaşındayım. yirmi beş, yirmi dört. yirmi dört yaşındayım herhalde. doksan altılıyım. Eşim Müslüman mı? Ha, eşin Müslüman oldu mu? Bu soru da bana çok geliyor. Bunu bir kere cevaplayacağım. Bu çünkü bence özel bir konu. İnsana dini <laughs> sorulmaz. Müslümanız elhamdülillah. O da Müslüman, ben de Müslümanım doğal olarak. <laughs> Hani ben işte Müslümanlıkla ilgili bir video çekiyorsam, ben Müslümansam eşim de Müslüman oluyor. Yani doğal olarak sonuçta getirileri varsa o da Müslüman oluyor. Müslüman olup olmamasıyla ilgili soru biraz kötü ama özür dilerim, merak ettim sadece. Yine güzel sormuşsun canım benim. Öyle soranlar var ki. Telefonda en sevdiğin uygulama? Sayabilirim. Bunu sayabilirim. Instagram, YouTube, TikTok ve Pinterest. Hani sıralama olarak aslında değil ama bu dört uygulamayı gerçekten çok seviyorum ama en sevdiğim Instagram oluyor herhalde. Çünkü vaktimin çoğunu Instagram'da geçiriyorum. Kore'nin en sevmediğin yönleri. Kore'nin yaşlılarını hiç sevmiyorum. Acımma ve acışı diyorlar ya. O tiplere çok irite oluyorum. E, çünkü çok yobaz, çok kaba, hiç anlayışlı olmayan insanlarmış gibi geliyor bana. Çoğu özellikle metrolarda böyle itekleyen insanlardan nefret ediyorum ve çoğu da teyzelerden oluyor. E, onları sevmiyorum. Ondan sonra güzellik standartlarından nefret ediyorum. Bununla ilgili bir video yapacağım. Kendilerini sevmiyorlar. Bunu sevmiyorum. Hani kendilerini oldukları gibi kabullenmiyorlar da hep bir şeyleri değiştirmeye çalışıyorlar. Bunu sevmiyorum maalesef ki. Ölmeden önce yapılacaklar listem var mı? Bu arada seni çok seviyorum. Videoların çok güzel. Çok teşekkür ederim. Ee, ölmeden önce yapılacaklar listem. Yok, yapmak istediğim evet bazı şeyler var. Mesela The Weeknd konserine mutlaka gitmek isterim ölmeden önce. Bir Sam Smith konserine mutlaka gitmek isterim. Bazı ülkeler var. Gitmek istediğim, dediğim gibi bazı konserler var. Öyle bir liste, böyle küçük mini bir listem var evet. Kore'de yaşam şartları nasıl? Uyum sağladın mı? Ekonomik ve kültürel açıca, açıdan. Kore'de yaşam şartları aslında sosyal olarak baktığınızda kolay. Ama eğitim ve iş açısından zor maalesef ki. Hani çok uzun sürelerde çalışıyorsunuz ve hiyerarşi denen şey var maalesef ki. Okulda da bu geçerli. Sosyal hayat için <laughs> geldiyseniz, hani gezmek için, dolaşmak için geldiyseniz tamam, bu bir sıkıntı olmayacaktır ama iş ve eğitim için Birazcık yaşam şartları daha da düşüyor maalesef ki. Çocukluk aşkın oldu mu? Seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Çocukluk aşkım oldu. Ben sizin ilişkinizi destekliyorum ve seviyorum. Ama galiba Kore'de yaş farkı çok iticiymiş. Kore'de konuya açıklık getirebilir misin? I love you demiş. Me too. Ben on sekiz yaşındaki bir reşit olmuş böyle bir çocuk değilim. on sekiz yaşında da oldum. O zamanlarımı da hatırlıyorum. Liseyi bitirmiş, üniversitesini bitirmiş, iş hayatına atılmış, yaşadıklarını yaşamış. Artık yirmi dört yaşına, neredeyse yirmi beş yaşına gelmiş birisiyim. Takılıyor musunuz? Gerçekten böyle şeylere <laughs> takılıyor musunuz? Yok benimle aynı yaş olsun, benimle geç olsun, benden beş yaş büyük olsun, şöyle olsun. Sevdikten sonra yaşı sizin için fark ediyor mu? Siz reşit olduktan, siz hayatınızı idame ettirebildikten, kendi gelirinizi kazandıktan, kendi mesela evinizi tutabilecek, kendi hayatınızı yaşayabilecek bir seviyeye geldikten sonra ki bu yaş da kişiden kişiye değişir. Siz bunun bir sorun olduğunu düşünüyor musunuz? Bence bir sorun değil. Güney Kore'de bu böyle bir sıkıntı değil. Ben böyle bir şeyle karşılaşmadım. Yaş konusuna Kore'de takınılmıyor. Sadece görüntü olarak takınılıyor ama itici değil. Seni çok seviyorum. Yorum yok. Sadece söylemek isterim. Çok teşekkür ederim. Kore'ye ilk geldiğinde en garip gelen şey nedir? Ben Kore'ye iki bin on üç yılında gittim. on yedi yaşındaydım. Hyundai'nin bir alışveriş merkezi vardı. Bu benim çok garibime gitmiş. Ee, çok sinir olmuştum. İnsanlar çok sesli. Hani biz şey diyoruz işte, Türkler çok sesli ya işte şey. O yo canım, biz hiç <laughs> sesli değiliz yani. Ben oraya gittiğimde böyle sokağın ortasında çığlık çığlığa millet. Yani öyle bir bağırıyorlar ki. Ben böyle yerimden hopluyordum yani böyle aman ne oluyor falan diye. En sevdiğin dizi filmler neler Emine demiş birisi. En sevdiğim dizi filmler, aslında bununla ilgili bir video çekeceğim dizi filmlerle alakalı. Filmi söyleyeyim, hepinizin bildiği belki de Joker. Joker filmini ben çok seviyorum ve günümüzdeki yaşam tarzına çok benzetiyorum. Unutamadım yani o filmi unutamadım hala. Onun dışında izlediğim diziler genellikle eski diziler oluyor. Kore dizileri izliyorsam eski dizileri izliyorum. İşte Secret Garden, işte Coffee Prince, ondan sonra Boys Over Flowers gibi şeyleri izliyorum. Ben böyle yeni dizilere alışamadım. Ama e, genellikle eski Kore dizilerini izliyorum. Ve Once Upon a Time diye bir dizi var. Delisiyim o dizinin. O diziyi çok seviyorum. Daha Daiso gibi videolar gelecek mi bir yerlere gittiğin? Onun gibi videolar aslında gelebilir. Kore'ye gidince çekebilirim mutlaka. Hani istiyorum ben de çekmek. Özgüven arttırmak için ne yapılabilir? Tam adamına sordun. Çok özgüvenli birisiyimdir. Maalesef ki. Keşke özgüvenli olabilseydim. Özgüven maalesef ki bende de yok. Yapabildiğim şeyler hiçbir şey.
Hiçbir şey yapmıyorum. Kendimi sevmeye çalışıyorum. Bunun için çaba gösteriyorum sadece. Ama özgüvenli miyim? Artık yaşın verdiği olgunlukla özgüven de birazcık daha fazla geliyor. Bir şeylerin farkına varıyorsunuz. Ama sadece aynanın önüne geçip kendini <laughs> söylediğini söyle. Ben öyle yapıyorum. Hani o da pek işe yaramıyor açıkçası. Fanların ile buluşma yapmak istiyor musun? Tabii ki de fan değil de takipçilerimle tabii ki de buluşmak isterim. Türkiye ve Kore dışında bir ülkede yaşama şansın olsa nerede yaşardın? Kaliforniya, Kanada, işte Singapur tarzı yerlerde yaşamak isterim açıkçası eğer Türkiye ya da Kore'de yaşamayacaksam. Kore'de ırkçılığa uğradın mı? Hayır. Kore'de hiç ırkçılığa uğramadım. Irkçılık uğrayacağım ortamlarda da bulunmadım. Nasıl Korece öğrendin? Eğitim falan aldın mı? Eğitim alıyorum. Ee, online eğitim alıyorum şu anda ve Korece öğrenmedim. Korece öğreniyorum. <laughs> Korece aslında ölene kadar öğrenilecek bir dil bence. Hiç bitmez. Yani dilin grameri hiç bitmeyecek bence. Bana öyle geliyor. Hayatta asla yapmam dediğin bir şey yaptın mı? Hangimiz yapmadı? Şimdi <laughs> böyle bir soruyla geri döneceğim. Hangimiz yapmadı? Yaptım. İlk Kore'ye gitme hikayeni merak ediyorum. İlk Kore'ye gitme hikayem iki bin on üç yılındaydı. Ablamla birlikte bir serüven ve <laughs> hayatımın en güzel bir ayıydı yani. Ablamla geçirdiğim en güzel bir aylardan bir tanesiydi. Çok eğlendik. Çok güzeldi. Yani tekrar gelmesini istiyorum ablamın Kore'ye. Suç dosyası bölümünde favori davan hangisiydi? Kurbağa çocuklardı. Kurbağa çocuklardı. Arada aklıma gelir ve düşünürüm. Suç dosyası serisindeki favori davanız hangisiydi? Benimle paylaşırsanız sevinirim. Bir insanda sevmediğin davranış nedir? Yaptığı bir şeyi sosyal medyada yapmamış gibi gösteren insanlardan nefret ediyorum. Yapma, yani bunu yapma, patlıyorsun sonra. Neysen o ol. Tabii saklamak istediğin bir şey olabilir. Dersin ki bu konu hakkında konuşmak istemiyorum. Bu konu benim için özel bir konu. Binlerce kez daha sorulsa cevaplamak zorunda değilsin. Çok samimi ve çok tatlısın. En sevdiğim YouTuber'dan birisin. Çok teşekkür ederim. Kore bilet fiyatları ne kadar? Şimdi Google Kore bilet fiyatları ne kadar enter. Bu. Bu o zaman işte bulursun Kore'deki fiyatlar ne kadar. Tanışmak istediğin grup, şarkıcı veya oyuncu var mı? <laughs> Evet. <laughs> Tabii ki de var. Tamam, Kore'de bir oyuncuyla tanışmak çok isterim. Lee Jong-suk. The Weeknd'le tanışmayı çok isterim. Çok ya, konserine gideyim yeter bana ya. The Weeknd'in konserine. Hayallerin nedir? Çok güzel bir soru bu. Yalnız bu soru gerçekten çok güzel. Hayallerim sahibi olmak şu anda. Güzel bir aile kurabilmek. YouTube'da da başarılı olmak çok isterim. Takipçilerini seviyor musun? Öyle soru mu olur? Tabii ki de seviyorum. Bu dünyadaki en sinir olduğun insan tipi nedir ve neden bu kadar tatlı bir insansın? Çok teşekkür ederim.
Biraz önce söyledim. Kendisini olmadığı gibi göstermeye çalışan insanlardan nefret ediyorum. Kore'de en sevdiğin yemek ne? Bu ara yemeğe taktım. Ben de bu ara yemeğe taktım. Hatta yarın öyle bir <laughs> yemek yapacağım. Bir Kore yemeği. Patçuk, lapa gibi bir şey. Ama böyle kırmızı fasulyeden yapılıyor. Ben buraya zaten resimlerini falan koyarım. Yani böyle parmaklarımı yalıyorum artık o yemeği bitirdikten sonra. Hani şey diyorum. Keşke hiç bitmese yani. O kase böyle bitmeye yakın böyle tekrar bir dağılsa yani yerim. Sadece yerim onu. O yüzden patçuk çok seviyorum. Ender dava videolarını çekmeyi seviyor musun? Evet seviyorum. Dava videolarını çekmeyi çok seviyorum. Okul zamanında en sevdiğin dersler ve başarılı olduğun dersler. İngilizce, e, İngilizce başarılı olduğum dersler İngilizce. <laughs> Sadece İngilizce. Kore'de geçinmek kolay mı? Hayır. Kore'de geçinmek kolay değil hiçbir şekilde. Editlerini hangi programla yapıyorsun? Ben editlerimi Shotcut isimli programdan yapıyorum. Telefondan değil bilgisayardan yapıyorum bunu. Ve evet uzun bir video oldu. Bazı soruları büyük ihtimal çıkartacağım. Çünkü bir saattir <laughs> video çekiyorum. Umarım eğlenerek ve beğenerek izlemişsinizdir. Umarım keyifli bir video olmuştur sizin için. Beni desteklemek isterseniz kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki benimle olan videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.